Bir zamanlar kendini Marazali sanan dangalağın teki varmış. Ulan sen kim, Marazali olmak kim be? Neyse, bu Marazali'nin 4 tane de birbirinden güçlü adamları varmış.
Patron, artık yeter. İşleri büyütelim patron.
Ne? İşleri mi büyütelim?
Evet patron, şehri ele geçirelim. Tüm şehir bizim olsun, biz yönetelim. Artık karşımızda kimse duramaz patron. Bir düşünsene, şehri sen yöneteceksin.
Nasıl olacakmış o iş?
Patron, süper bir planımız var. Hemen geliyorum. Hadi gel buraya, patron bekliyor.
Geldim patron.
Plan neymiş söyle bakayım. Nasıl şehri ele geçireceğiz?
Patron, bir sürü adam kiralayacağız. O kadar çok adamımız olacak ki kimse karşımızda duramayacak.
Aslanım ben bunu düşünmedim mi sanıyorsun? O kadar çok adam için ilk önce paraya ihtiyacımız var. O kadar parayı nereden bulacağız hiç düşündün mü?
Düşündüm patron. İşte bak, bu haritada her şey var.
Bu şehrin haritası.
Evet patron. Çok adam kiralamamız için ilk önce çok paraya ihtiyacımız var. Ve bu haritada gördüğün gibi şehrin gizli hazine odasını soyacağız. Hazine tam olarak burada.
Burası şehrin merkezinde. Arda'nın bakkalının önünde.
Aynen öyle patron. O yolun altında gizli hazine odası var. Eğer ki bir şekilde oraya girmeyi başarırsak tüm parayı alabiliriz patron. Ve bu parayla bir sürü adam kiralarız.
Oğlum siz kafayı mı yediniz? Burası şehrin merkezi. Biz buraya girdiğimizde polisler çoktan bizi tutuklamış olur.
Patron, onu da düşündük.
Nasıl olacakmış?
Yer altından kazarak gideceğiz patron. Gizli tünelimizi kullanacağız ve bu sayede tam hazinenin bulunduğu yere çıkacağız.
Tamam güzel plan. Kimsenin ruhu duymadan bu işi halledebiliriz.
O zaman hadi patron gidelim, beklemeye bile gerek yok. Hemen gizli tünelden geçelim ve bu işi bitirelim.
Tamam gidiyoruz. Yürüyün hadi.
Hadi patron hadi, kimsenin ruhu bile duymadan bu işi bitirelim.
Tamam hadi gidelim. Hiçbir polise gözükmeyin. Dikkatli olmamız lazım. Hiçbir polisin bizim yaptığımızı anlamaması lazım.
İşte geldim. Hey, siz kazmaya devam edin. Ben burada nöbet tutuyorum.
Hadi hadi güneş doğmadan bitirelim şu işi. Hadi hala ulaşamadık şuraya. Doğru gittiğimize emin misiniz?
Evet patron, işte ulaştık patron. Hazine odası burası.
Sessiz ol, sessiz ol. Ses çıkartma. Hemen şunları alıp gidelim hadi.
Patron, çıkmamız lazım buradan, alarm ötüyor. Hadi çabuk.
Ne oluyor? Ne oluyor? Hazine odasının alarmı ötüyor. Koşun çabuk koşun. Hemen hazine odasına gidiyoruz. Hazine odasında hırsız var. Hadi hadi çabuk. Kim girdi buraya? Arkamdan gelin polisler. Hızlı olun. İşte hazine odası orada. Çabuk çabuk koşun.
Hemen çıkmamız lazım buradan. Polisler geliyor. Hadi hadi koşun.
Oradalar, hırsızlar gidiyor.
Hızlı olun. Geldiğimiz yerden dönmeyeceğiz. Yeni bir tünel açacağız.
Tamam patron, beni bekleyin.
Hı? Hayır, tüm parayı çalmışlar.
Komiserim, altınlar duruyor.
Ne yani, altınlar duruyor diye mutlu mu olayım? Adamlar tüm parayı çaldı. Kim olduklarını bile göremedik.
Komiserim, tünelin sonuna gidelim. İlla ki yakalarız onları.
Sen şu tünele bir baksana. Her yer delik deşik. Kafamızı karıştırmak için tünele bir sürü delik açmışlar. Kim bilir hangi delikten geldiler, biz bunu nasıl öğreneceğiz? Köstebek gibi her yeri kazmış manyak herifler. Paralarla kaybolup gittiler.
İşte bu, süper bir iş başardık çocuklar. Oradaki altınları da alabilirdik ama zaman kalmadı. Neyse, sıkıntı yok.
Evet abi, bir sonrakine artık.
İyi dinleyin beni. Hemen şehri ele geçirirsek bizim hırsızlık yaptığımızı anlarlar. Yavaş yavaş yapacağız bunu. Şimdi sanki hiçbir şey olmamış gibi hayatımıza devam edeceğiz. Zamanla şehri ele geçiririz zaten. Ben şimdi gidiyorum. Siz benimle gelin hadi. Bundan sonra siz benim yanımdan ayrılmayacaksınız. Yürüyün çabuk, gidiyoruz. Evet korumalar, beni okula bırakın da bir havam olsun. Sınıftakilere bir artistlik yapayım.
Nasıl istersen patron. Hatta sınıfa biz de girelim. Ne olur ne olmaz. Sonuçta biz senin korumalarınız. Her zaman yanında olmamız lazım.
Tamam, üçünüz benimle gelin. İşte zil de çalıyor. Hemen sınıfa gireyim.
Vay Yusuf, ne haber?
Patrondan uzak dur. Yaklaşma.
Tamam ya, ne oluyor?
Patron, girelim hemen sınıfa. Tehlikeli olabilir.
Tamam korumalar, arkamdan gelin.
Hadi çocuklar hadi, herkes sınıfa. Girin çabuk. Hadi çocuklar çabuk yerlerinize geçin. Sınav yapacağım bugün sizi. İnşallah derslerinize çalışmışsınızdır. Yoksa hepiniz sınıfta kalırsınız ona göre.
Öğretmenim siz rahat olun. Biz derslerimize çalışırız evelallah. İnşallah siz de öğreteceğiniz şeylere çalışmışsınızdır. Yoksa ben de sizi sınıfta bırakırım.
Hadi hadi geçin yerlerinize. Evladım siz kimsiniz? Neden orada hödük gibi bekliyorsunuz?
Biz Maraz Ali'nin korumalarıyız. Ders bitene kadar bu sınıftan çıkmayacağız.
İyi tamam tamam, bekleyin kenarda.
Ya böyle sınav mı olur ya? Bunlar ne biçim sorular böyle? Şu sorulara baksana. Kazık sorular bunlar resmen. Baldi yine yapmış yapacağını. Birinci soruda, ikinci soruda, üçüncü soruda kazık soru. Böyle soru mu sorulur ya? Neyse cevaplayacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Şş, konuşma evladım.
Tamam öğretmenim tamam, konuşmuyoruz. Şu ikinci soruya da A'yı işaretleyeyim bari. İkinci soruda Baldi öğretmenin yaşı kaçtır diyor. İnşallah 70'tir. Hiç göstermiyor ama. Neyse, üçüncü soru, bu sınıftaki kişi sayısının 3 ile çarpımı kaçtır? Şimdi sınıfta toplamda 6 kişi var. Baldi öğretmenle birlikte 7 kişi. 3 ile çarpımını soruyor, yani 7 kere 3 cevap 21. Evet evet, kesinlikle cevap 21. İşte bu, sınavımı bitirdim.
Hadi çocuklar sınav bitti, topluyorum kağıtlarınızı.
Tamam öğretmenim, toplayabilirsiniz, bitirdim sınavımı.
Şimdi şu kağıtları bir okuyalım. Bakalım kimler sınavı geçti, kimler kaldı.
Keko ve Haydar aferin geçtiniz.
Sağ olun öğretmenim.
Ayça ve Öykü aferin siz de geçtiniz.
İşte bu be.
Yusuf sen geçtin, Ali sen kaldın.
Ne? Nasıl? Ben neden kalıyorum?
Soruları bilememişsin çünkü terbiyesiz herif. Birinci sorunun cevabı 30.
Ama...
İkinci soru Baldi öğretmenin yaşı kaçtır? Bunun cevabı da 30. Sen gidip 70'i işaretlemişsin.
Öğretmenim şıklarda 30 yok ki.
Üçüncü soruda da bu sınıftaki kişi sayısının 3 ile çarpımını sordum. Onu da bilememişsin.
Öğretmenim bu sınıfta 7 kişi var. 7 kere 3 21 yapıyor.
Evladım senin korumalarını neden saymıyorsun? Onlar insan değil mi? Toplamda 10 kişi var bu sınıfta. 10 çarpı 3 30 eder. Yani tüm soruların cevabı 30'du aslında. Sen de hiçbirisini bilemedin. O yüzden sınıfta kaldın.
Hayır Baldi, bunlar kazık sorular.
Kazık mazık idare edeceksin artık ve sınıfta kaldın.
Hayır, sınıfta kalmak istemiyorum. Korumalar saldırın şuna.
O sınıfta kaldıysa sen de ayvayı yedin.
Aa!
Gel buraya.
Durun, ne yapıyorsunuz? Tamam tamam, geçti sınıfı, vazgeçtim, geçti sınıfı, bırakın beni.
Öyle kazık sorular sorarsan işte böyle olur. Artık yeter. Şehri ele geçirme zamanı gelmiştir. Yürüyün korumalar. Artık çok sinirliyim. Hiç kimse bana yan bakamaz artık.
Ha?
Sen bana yan mı bakıyorsun?
Yo bakmıyorum.
Dövün şunu korumalar. Kimse bana yan bakamaz demiştim.
Kimse patrona yan bakamaz.
Bana yan bakanın sonu böyle olur işte. Hiç kimse bana yan bakamaz. Hı? Sen de mi bana yan bakıyorsun?
Yo düz bakıyorum.
Ulan hiç kimse bana düz de bakamaz. Dövün şunu. Onun işini bitirin sonra arkamdan gelin.
Geliyoruz patron.
Bundan sonra şehirde benim kurallarım geçer. Herkes ayağını denk alacak. Hı? Ulan sen bana yan mı bakıyorsun?
Ha, yo ters bakıyorum.
Ulan kimse bana ters bakamaz. Dövün şunu.
Emredersin patron.
Ne oluyor burada, ne oluyor? Ali ne yapıyorsun sen? Ali, Baldi öğretmen geldi, seni şikayet etti, ne yaptığını sanıyorsun?
Bundan sonra böyle Kerem komiser. Bu şehirde benim kurallarım geçer.
Ne diyorsun sen Ali? Hapse girmek istiyorsun galiba. Hapisten kaçtığından beri zaten etrafta seni arıyoruz.
İyi gel bakayım yakala beni.
Bana bak Ali, ne oldu sana bilmiyorum ama seni tekrar hapse tıkacağım.
Dur dur kıpırdama. Patrondan uzak dur.
Sen kime silah çektiğini sanıyorsun?
Ha! Ne oluyor burada? Ne oluyor? Geri çekilin. Kerem komiserden uzak durun.
Korumalar şimdi.
Hey siz, kaldırın elleri. Teslim olun, sakın kıpırdamayın.
Geldik patron. Tam zamanında yetiştik.
Aferin çocuklar. Şimdi şunların hepsini hapse atın.
Bakın ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz. Bu yaptığınız suç. Kanunlara aykırı bu yaptığınız. Çabuk silahlarınızı indirin.
Patron ne yapıyoruz?
Hepsini hapse götürün. Artık bu şehrin sahibi benim. Şehrin kurallarını ben koyuyorum.
Emredersin patron.
Şehrin sahibi olmak da zor işmiş ya. Neyse şurada birazcık güneşleneyim. Gelen geçen olursa bana haber verin.
Patron biri geliyor.
He? Kimmiş o? Durduralım şunu. Dur bakalım. İn bakayım aşağı.
Ha, ne oluyor?
Bak bakayım buraya. Senin tipini beğenmedim.
Ha, nasıl yani?
Bildiğin beğenmedim senin tipini. Hapse atın şunu.
Yürü çabuk yürü. Doğru hapse gidiyoruz. Patron ne derse o.
Hey sen dur bakayım. Nereye gidiyorsun?
Eve.
Hiç kimse bana sormadan bir yere gidemez.
Ne yapalım patron?
Çabuk bunu da atın hapse. Suçlu olabilir. Yürü.
Yürü çabuk yürü. Doğru hapishaneye.
Güzel. Suçluları yakalıyoruz yavaş yavaş.
Ya şuraya baksana, bu Ali iyice zıvanadan çıktı. Ne yaptığı belli değil, herkesi tutukluyor. Yakında bizi de tutuklarsa şaşırmayalım yani.
Patron birileri daha geliyor.
Evet tanıyorum onları. Zengin dedem ve Barbie ninem. Fakir dedemin kardeşi oluyor bunlar.
Ne yapalım patron?
Ali ne oluyor burada?
Eyvah, zengin de geldi.
Patron diyeceksin patron. Ali değil.
Duydun değil mi?
Duydum patron, buyur.
Kimlikleri gösterin çabuk. Bundan sonra bu şehirde suçlu herkesi hapse atıyoruz.
İşte kimliklerimiz.
He? Hayır hayır. Şunun dişini hiç beğenmedim. Şunun da adı yanlış yazılmış. Bu ikisini de hapse atın çabuk. Suçlu olabilirler.
Hayır, olamaz.
Ama Ali!
Yürüyün çabuk patron duydunuz yürü. Kaldırın ellere doğru hapishaneye. Hadi hadi sırayla.
İşte bu güzel. Asayiş Berkemal. Tüm suçlular yakalanıyor.
Evet patron herkesi yakalıyoruz.
Şehirdeki herkes suçlu olabilir. Dikkatli olmamız lazım.
Patron şu camdan bakanlar da suçlu olabilir. Seni kıskandıkları için suikast girişimi yapabilirler.
Evet doğru. O benim dedem ama doğru söylüyor olabilirsiniz.
Yine ne konuşuyor bunlar? Ali yine saçma sapan bir şey yapacak.
Korumalar çabuk fakir dedemi ve ailesini tutuklayın çabuk. Bize suikast yapabilirler.
Ha?
Emredersin patron.
Olamaz, ne oluyor?
Kaldırın elleri kaldırın çabuk. Patronun isteği üzerine tutuklusunuz.
Durun, yapmayın. Ali benim torunum.
Çabuk hepsini tutuklayın.
Yürüyün hapse gidiyoruz.
Bu Ali ne yaptığını sanıyor, yeter artık. Şehirdeki herkesi tutukluyor resmen. Nedir bundan çektiğimiz?
Ha!
Aa! Ula oğlum bunlar ne diyor?
Bilmiyorum Alo, bilmiyorum. Bir bilsem.
Vay vay vay, şehrimizde ne çok suçlu varmış meğerse.
Ali oğlum ne yapıyorsun sen, kafayı mı yedin?
Bana oğlum deme, sen suçlusun. Ve hapiste kalmayı hak ediyorsun. Hepiniz hak ediyorsunuz.
Resmen bu mafya Ali'yi kullanıyor. Yoksa Ali bize bu tarz şeyler yapmazdı. Ali'nin kafasını karıştırıyorlar.
Hadi yürüyün gidiyoruz. Daha tutuklanacak bir sürü kişi var.
Halo, senin suçun neymiş? Sen neden girdin hapse?
Benim bıyıklarımı beğenmemiş. O yüzden suçlu olabilirmişim.
Ulan bu Ali'nin yaptıkları yeter artık. Ben buradan bir çıkayım, sana yapacağımı bilirim Ali.